Evet arkadaşlar, hazırız. Şimdi gidelim biraz koşalım. Tüm dünyada aynı zamanda başlayan bir yarış. Yani mesela İngiltere'de de aynı zamanda başlayacak. Onun için bizde saat 2'de başlıyor şu anda. 2'de yarış başlayacak. Ondan sonra biz koşmaya başlayacağız. Yarım saat sonra şey olacak. Bir tane yakalama aracı çıkacak. Ondan sonra senin tempona göre o da zamanla bütün dünyada aynı hızda gidiyor o araçlarda. Sana yetişmeye başlayacak. Senin ne zaman geçerse orada senin yarışın bitiyor. Mesela 10 kilometredesin ve senin araç geçti, yarış bitti demek. Yani en son dünyada en son kalan kadın, bir kadın bir erkek de dünya şampiyonu oluyor. Aynı zamanda Türkiye şampiyonu falan da olacak tabii. Bizim buradan işte Alsancak Meydanı sanırım oradan başlayacak. Ta Foça'ya kadar yolu var. 80 kilometre falan. Orada artık yakalar diyorlar yani. Hedefim 15-20 kilometre. Çünkü bugün benim 16 kilometrelik bir antrenmanım vardı. Onun yerine sahilde koşu demiş Bahar. Böyle hafif tempo demiş. Onun yerine burada İzmir sahilde koşacağım ben. Hadi gidelim bakalım, alana gidelim. Orada keyifli şeyler varmış. Evet, bugün çok keyifli bir yarış olacak. En önemlisi de omurilik zedelenmesine destek, ondan araştırmalara destek için yapılıyor ve dünyada, bütün dünyada yapılıyor. On binlerce kişi koşuyor. Hah, yakalama aracı da burada bak. Burada Hakan'la karşılaştık. Merhaba.
Merhaba abi. Dört gözle yolunu bekledik yani. Sana o kadar yazdık, davet ettik falan. Şurada sprint yarışı vardı. Sen de bir şeyler yaparsın diye bekledik.
Ha, ben onu hiç bilmiyordum. Evet. Merhaba. Evet. Merhaba, nasılsınız? Antalya'da. Evet. Evet, burada göğüs numarasındaki renge göre start veriliyor. Çünkü kaydolurken ne kadar sürede koşacağını yazıyorsun. Ona göre seni şey yapıyorlar. Bu güzel bir şey. Başlamadan bayağı terledik zaten. Çok sıcak. Ama çok eğleneceğiz ya. Yine çok eğleneceğiz.
Evet, ısınmamızı yaptık. Yavaş yavaş tempoyu yakalayalım. Ama bir yanda...
Baba çok iyisin baba, gene denk geldik.
Eyvallah.
Harikasın, izledim seni.
Eyvallah.
Devamını da izleyeceğiz.
Nasıl? İyi mi?
Çok iyi, çok süper.
Süper süper. İyi.
Takdir ediyorum, ben de yapacağım.
<laughs> Süper. Daha iyisi olacak inşallah. Sen de yap, beraber şey yaparız. Hadi görüşürüz. Ben biraz tempo atlayayım. Selam İpek. <laughs> Ne haber? <laughs> Aynen. Hadi görüşürüz. Finişte görüşürüz diyeceğim de. <laughs> Ama bu sefer finish yok.
İzledim seni.
İzledin mi? Nasıldı?
Süperdi. Antalya'dakini izledim.
Ha. Onu da izlersin o zaman, sen de varsın. <laughs>
I used to say I was sincere.
Evet, arkadaş askermiş. <laughs> Ne kadar kaldı?
Perşembe teslim.
Uf. Uf. Birinciyi takip edecek araç maalesef bir talihsizlik yaşamış. Bu yarışta motosiklet değil, bisiklet takip ediyor birinciyi. Bütün yarışlarda motorcu takip ederdi. Daha doğrusu önden giderdi. Bu sefer bisikletli. Baba midye mi veriyorsun?
Abi nereden koştun?
Alsancak'tan. Çok eğlenceli be. 6,5 kilometre giriyoruz. 4,5 pace. Güzel. Keyifli keyifli gidiyoruz. Bravo bravo, devam devam devam. Bravo. Çekiyorum bak, hadi. Durmak yok. Burada bak, videosunu seyredersin. Evet. Arkadaş başladı tekrar. Hanginiz triatlon yapıyor? Bravo bravo.
I used to say I was sincere. I used to say I was sincere. I used to say I was sincere.
12. kilometreye geliyoruz. 5-5 devam. Allah böyle destek olunca yorulduğunu falan hissetmiyorsun ya, böyle gidiyorsun ya. Keyif. Teşekkürler arkadaşlar. Teşekkürler. Hey. Buradaki gönüllüler bile süper. Evet, alkış oradan geliyor. Bravo. İşte bak, ha bak gölgeyi konuş, bak gölge. Arabanın gölgesinde koşuyorsun. İyiymiş böyle ama. Süper, haydi devam. Maratoncusun sen hadi.
Plaklar geliyor.
Abi seni tanıyorum ben. Ha. Biraz konuşalım sen. Konuşalım abi gel. Kızlar, triatloncular başka işte ya. <laughs> Haftaya görüşüyor muyuz? Geliyor musunuz?
Evet.
Süper.
Kolay gelsin.
Size de. Süper. Biraz da biz yardım edelim. Bu arada bugün anneler günü. Tüm anneler günü kutlu olsun. Bunu da söyleyelim. Anne. Anneler günü kutlu olsun. Anneler gününüz kutlu olsun. 17. kilometreye geliyoruz. Daha araç falan yok. Bozuldu herhalde. İnşallah. Evet, 18 oldu. 5-5 devam. Çok eğlenceli. Ama buralarda biraz uzaklaşmaya başladık. İnşallah daha ki araba falan alır bizi. Yoksa nasıl döneceğiz geri?
Used to say I was sincere.
Evet. Pilimizi değiştirdik. Bitiyordu. Biraz sonra bir tane jel alırız. Kendi enerjimiz için. Çünkü 20. kilometreye gidiyoruz. 5:20 pace. Pili değiştirirken biraz yavaşladım şimdi. Teşekkürler kızlar. Teşekkürler arkadaşlar. Bravo. Sen. Arabadan haber var mı gelecek o? Daha geride mi? Oho! Geçirmeyin onu, geçirmeyin. Evet. İzmir'de her yerde, hatta burada bir İstanbul bir Ankara var. Ama biz böyle gideceğiz.
Falan yakalar diye hesaplamıştım. Onun için yanıma yeterli jel de aldım. Ama araba gelmedi. Arabadan da şey yok. Bir de asla durma dedik, duramıyorum da. Ne yapacağız? Devam. Gittiği yere kadar. İki tane maraton var, bir yarım maraton. Bu dördüncüymüş bak.
Takip ettim koşu dünyamızdan.
<laughs> He?
Takip ettim koşu dünyamızdan.
<laughs> Nasıl ayakkabıyla koşalım, nasıl bilmem ne yapalım. Bak arkadaş sandaletle koşuyor. <laughs> Neredeyiz? 22. kilometre.
Ayakkabıya alışırsan ayakkabıyla koşarsın. Yalın ayak alışırsan yalın ayak gidiyor.
Aynen öyle.
Çok hayaller kurmuştur. Akını kalpten vurmuştur.
<laughs> Eyvah eyvah.
İnşallah bizim Redbul aracı yolda arızalanıp bozulmuştur.
<laughs> Oo, baba şair çıktı. İşte arkadaşlar 22. kilometredeyiz. Böyle eğlenceli böyle ya.
Koşuyoruz hep beraber. Hocam yollar biter mi? Bir türküyle oynayayım dedim.
Ama
Gülşehir'in gülleri yeter mi?
abi şarj bitecek ama. <laughs> Seninki daha soğukkanlı. Teşekkürler. Ah çektim. Redbul mu? Biraz Redbul içelim ya.
Hadi hadi devam abi.
Oh nerede? Neredeymiş? Yok ya. Resmen bu kaçma içgüdüsü işte. Biri kovalıyorsa kaçıyorsun işte. Hayatta böyle değil mi? Kaçan kovalanır da o ya. Dur öyle değil. Buralar esmeye başladı. Rüzgarın sesini duyuyorsunuzdur muhtemelen. Allah 300 metre kalmış. E gelsin artık ya.
Bravo abi.
Bravo bravo.
150 abi.
Bravo. Evet geliyor arkada. Evet. Araçta selfie. Şimdi yarış bitiyor arkadaşlar. Biraz hızlanalım. Evet bu kadarmış. O medya kalmış ya. Araç.
Harikasınız gerçekten. Teşekkürler.
O.
Teşekkürler Koruncu Bey. Harikasınız. Teşekkürler İsmail.
Asla durma.
Teşekkürler.
Bravo.
Wow, bravo. Ne güzeldi be.
Teşekkürler İzmir halkı.
Ne güzel hemşireydi o ya. Hey, kaldık biz. Kaldık. <laughs>
Çok teşekkürler Eda. Harikasın.
Hey, kim alacak bizi? Hemen durmayalım. Hafif hafif jog atalım şöyle. Araç gelene kadar.
I was sincere.
Arkadaşlar. Böyle böyle videolarımız daha çok olacak. Haftaya triatlondayız. Antalya'da. Onda böyle yarıştan çekemeyeceğim ama etraftan birileri olacak. Yarış öncesini çekeceğiz falan filan. Hafta içi de bir sürü video olacak. Koşuyla ilgili. Asla Durma'ya abone olun arkadaşlar. Bu videoları kaçırmamak için. Facebook'tan takip edin. Instagram'dan takip edin. YouTube'dan takip edin. YouTube çok önemli. Hepsi çok önemli. Siz bir şey kaybetmezsiniz. Hareket edin arkadaşlar. Asla durmayın. Çok keyifli bir şey böyle koşmak. Bak 25 kilometre oldu. Ben de hala çok rahat konuşabiliyorum. Hafif hafif yürüyorum şimdi. Ki bacaklar bir anda atladı. Soğuma da yapmamız lazım. Çünkü soğuma çok önemli. Çünkü birazdan otobüse bineceğiz. Bir 25 kilometre gideceğiz yani. Geldik koştuğumuz yere geri döneceğiz. Buralar eskiden suymuş galiba. Denizmiş. Tekne kalmış burada. Bak. Eskiden denizmiş buralar galiba.
Evet.
Burası eskiden deniz miydi? Bu nerede kalmış böyle ya?
Onu tadilat için getirdiler oraya.
Çok uzağa getirmişler bak.
Ama ben doğduğumdan beri orada.
<laughs> Madalyamızı da aldık. Su var mı abi? Güzel madalya yapmışlar. Evet, Türkiye'de yarış bitiyor.
Son 20 metre anonsu geldi. Artık yakalamak üzere Catcher Car. Saniyeler sonra Svetlana'yı.
Tumble.
Ve evet, saniyeler sonra derken Svetlana Şepeleva Türkiye'de, İzmir'de kadınlar birincisi oluyor.
Leading Japanese woman would hit 76k now. Kilometer record tumble today.
Ne güzel yatıyorsunuz öyle ya.
Son metreler Sarah Mulligan
Evet, bu yarışta bitirdik.
yakalanıyor. Bu arada Ahmet Bayram 48.7 kilometreyi geride bıraktı.
Çok keyifliydi gerçekten arkadaşlar.
Gecelerin koşusuna devam ediyor Ahmet Bayram.
Ahmet de hala koşuyor ya. Manyak ya.
48.7 kilometreyi geride bıraktı. Bir 40 tam maratonu bitirmiş oldu. 42 kilometrelik bir tam maratonu bitirdi. Üzerine 6.7 kilometre daha koştu.
Kaç?
Halen devam ediyor.
Süper.